Herkese selamlar, saygılar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar Hollanda'nın meşhur tatlısı olan appelflap tatlısının tarifini vereceğim. Beni bilenler biliyor, Hollanda'da yaşadığım için sizlere de bu tarifi vermek istedim. Gerçekten çok basit, çok lezzetli bir tarif oluyor. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup zil sesini açarsanız çok memnun olurum. Bunun için öncelikle 2 tane elma, daha sonra 2 yemek kaşığı kadar sarı kuru üzüm, 2 yemek kaşığı şeker ve tarçın. Hemen elmalarımı ince ince bir şekilde doğruyorum. Kabuklarını soyuyorum. İçinin çekirdeklerini alıp küçük küçük şekillerde doğruyorum. Görmüş olduğunuz gibi küçük küçük parçalara da ayırdım. Böyle elmalı tatlıları seviyorsanız veya elmayı seviyorsanız bu tatlı tam size göre diyebilirim. Hem kolay oluyor hem pratik. Hemen canınız böyle atıştırmalık isteyeceği zaman yapabileceğiniz veya bir misafiriniz geleceği zaman hemen yapabileceğiniz gayet pratik, hoş bir tarif arkadaşlar. İnşallah sizler de bu tarifimi yaparsınız, beğenirsiniz ve bana da yorumlarınızı atarsınız. Doğramış olduğum elmaları hemen bir tabağın içerisine alıyorum. Ne kadar küçük doğrarsanız, ince doğrarsanız elmaları o kadar lezzetli ve güzel oluyor. Çünkü bu elmalı harç pişmeden yapılan bir harç. Hemen üzerine bir tatlı kaşığına yakın tarçın, onun üzerine kuru üzümlerimi koydum ve şekerimi de ilave ettim. Hepsinin tadı birbirine geçene kadar karıştırıyorum. Milföy hamurlarımı ben yeni difrizinden çıkarttım. Hemen yağlı kağıdı serilmiş bir tepsinin içerisine kağıtlarını alaraktan hepsini yerleştiriyorum.
Yapmış olduğum içi de hemen ortasına doğru harcımı yerleştiriyorum. Eğer 10 tane size fazla geliyorsa kişi sayısına göre yapabilirsiniz. Kenar kısımlarına da suyla ıslatıyorum ki kolay yapışsın diye. Milföy hamurlarının uç kısımlarını bir başından diğer başına doğru hemen kenarlarıyla beraber sıkıştırıyorum ve kenarlarına bastırıyorum. Kenarlarından çıkmaması için. Bu arada fırınımı da açtım. 200 derecede ısınıyor. Sıcak fırınımın içerisine vereceğim birazdan. Kanalıma buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve zil sesini açmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımdaki diğer tariflerime de göz atıp bakabilirsiniz. Ve tariflerimi sevdiğiniz kişilerle paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir tane yumurtanın sarısını hemen milföy hamurlarımın üzerine sürüyorum. En son olarak da üzerlerine toz şeker serpiyorum. Yerken böyle çıtır çıtır çok güzel bir tat, çok güzel bir lezzet verecek bu toz şekeri. 200 derecelik fırınıma gönderiyorum. İyice kabarıp pişene kadar fırınımda bırakıyorum ve görmüş olduğunuz gibi piştiler. Gerçekten çok lezzetli, içeriği çok güzel kokular sardı. İnşallah yapıp denersiniz arkadaşlar. Bir dahaki tariflerimde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.